Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu sizlerden gelen muhteşem paylaşımlar, muhteşem görüntülerden, en özel ve en güzel karelerden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun hiçbir yerde görmediğiniz en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerini, yepyeni karelerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, en özel karelerden, en muhteşem paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu görüntülerin, en muhteşem karelerin, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.